Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harita oynuyoruz. Türk bayrağı yaptım da. Lan bir daha üstte mi çıkacağız? Evet arkadaşlar. Sizin görmediğiniz bir sürü şeyler var. Bak kalkın bir görürsünüz. Arkadaşlar. Dayanamayacağım. Lan in in in. Kaç. Haydi. Lan yürü gideceksen git. Lan yürü git. Yol yaptım. Garaj yapıyordum. Onu yarım kaldı. O yanımdaki garajı göstereceğim. Ve burada. Arkadaşlar şimdi ne yapacaktım ben? Köy falan yapacağım. Yani ağır değil de. Ağır da yapar mı? Şimdi odun lazım bize, şu odunlardan. Ya da şu şu. En iyisi o arkadaşlar. Şu şeyi açalım. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu odunlardan şundan alalım. Şundan alalım. Arkadaşlar şundan alalım. Evet evet. Köy okulun yanına yapıyorum derken reklam girmezse olmaz. Hani arkadaşlar Face'te ee, direksiz video meyvesiz ağaca benzer ya. Ya. Burada da reklam, reklamsız bir video e, meyvesiz ağaca benzermiş. Ama bak bizim meyve ağac, meyve ağacımız var. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar köylü yumurtasını buldum. Bakın. Hatta okulun içinde bile köylü var. Arkadaşlar bunlar bayağı küçüktü. Kendi kendine büyüdü. Gıcık aldım abi ya. Niye büyüyorsunuz lan? <laughs> Okuldaki Türk bayrağım çok kötü oldu. Çünkü yetiştiremedim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim, bence şu yanlış yer oldu. Arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. İnşallah tutturmuşuzdur, evet. Hmm, ama çok kötü oldu bu şekilde. Öyle kötü değildi. Bak şunlarcık da büyümek amacı şekli görünüşü. Burası az oldu, orası bayağı bir çok. Azıcık fark olsa bir şey demem de. Bence çok oldu. Bunu kır. Evet arkadaşlar. Şöyle şuraya geliyor değil mi? Allah kahretsin. Lan! Lan! Niye reklam girer?
Attack hole is harder than you think. You got fifteen seconds to collect as much weapons as possible. Your hole evolves depending to your strategy.
Şuna gıcık yapıyorum ya.
Bigger is your hole, bigger the items you can collect are.
Böyle bırakın da oyunu biz oynuyor. Dünyada niye reklam diye bir şey var? Bence çok saçma. Hiçbir şey de yapmıyorlar. Yok yani anca şunlardan şunlardan e, neydi? Sigara nedir onlardan bahsediyor. Evet arkadaşlar. Öyle kalsam diyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Bence bir iki ev yaparız. Bir ev de olabilir bu arada. Ama nedense dakika fırlıyor. Şuralar direkt cam olacak. Şuralar da cam. Şuralar da cam.
Şöyle kapat. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar şöyle kapatalım. Bence güzel oldu. Arkadaşlar bakın. Ama bak bir tane olsa yeter. Şöyle kapı neredeydi arkadaşlar? Lan kapı neredeydi? Abi ya kapının yerini unuttum. Ha. Şurayı direkt kapatacağım. Öne cam falan yapmayacağım. Dört falan var ya. Şöyle küçük de olsa yapmayacağım. Ee, çok camlı olacak. En çok cam kullandım. Şöyle arkadaşlar. Ender incisi falan yok abi bu oyunda. Nedense. Oğlum ben ejderhanın yanına gidemiyorum. Gitsem bir video çekerim. Ama çekemiyorum çünkü gidemiyorum. Arkadaşlar videolarda izliyorum. Normalde git, gitme şeyini biliyorum. Gidemiyorum, videolara gidiyorum, izliyorum, yine yok. Allah Allah ya. Bence güzel oldu. İçinde iki dakikada yapalım. Hmm. Yatak. Arkadaşlar. Bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane fırın. Lan bu ne ya? Tamam. Ya abi reklam girmedi. Lan niye buradan çıkarsın? Villa bildiğin. Arkadaşlar bildiğiniz villa. Vill ne videosu? Villa adam yapmış. Reklam çekmiş. Ne kadar akıllısınız. Bizim de evimizi gösterelim.
Abi ben reklam yapsam o bile bana çıkmaz yani. Oy! Arkadaşlar ses gelebilir. Arkadaşlar ses gelebilir. Allah'ım sen bana sabır ver. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Köylü yumurta şusu. Kalın la burada. Ha ne oldu? Lan! Anam. Daha küçük. Lan! Allah. Ha bunu benim elimden alın. Küçüğü niye bıraktınız lan burada? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.